Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Balakar, Instagram kullanıcı adım da Uzun Makarna. Ee, bana bayağıdır söylüyordunuz Özgür abla neden YouTube'a hiç video yüklemiyorsunuz falan diye. Benim de şu şekilde bir psikolojim var. Bir videoyu tamamen bitirmeden, bitiremeden diğer videoya geçmek istemiyorum. Ben de bir videoda takıldım. Yani daha doğrusu istediğim uzunlukta olmadı. Olması gereken uzunluğunda olmadı. Ben de e, yeni bir videoya başlamak istemiyordum. Ama dün Bershka'da alışveriş merkezinde gezerken şöyle bir yüz dövmesi gördüm. Böyle e, kaşın üstüne nokta nokta çizgiler var. İşte burnun üzerinde çizgiler var. Şuralarda çiller var. İşte boyuna böyle e, choker gibi, sticker gibi bir şey var. E, geçici bir dövme gördüm özetle. Ben dedim ki keşke bununla bir video çekseydim ama bir önceki videom bitmemişti falan dedim. Ben dedim ki yine olsun, yine de çekeyim. E, izlerler, başka bir zaman atarım diye düşündüm. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle, sadece bu dövmeyi yapmayacağım. E, bu geçici dövmeyi yaptıktan sonra saçımda falan böyle birazcık değişiklik yapıp böyle E girl tarzında bir tarz oluşturmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bir kaseye su doldurup geldim çünkü bu suyla yapılan bir şey. Ben geçen gün takıcıya gittiğim zaman ablama bir şey almam gerekiyordu. Orada bu geçici dövmeleri gördüm. Ama yüz için olanları değil, işte vücuda falan yapıyorsun. Yıldız dövmesi aldım. Ablamla birlikte yaptık. Çok hoşuma gitti yani, güzel buldum. Bershka'da da görünce alıp denemek istedim. Umarım e, benim o yıldız dövmem gibi güzel olur. Ben sarışınım, buradaki dövmeler de böyle sarı ağırlıklı bir şey. Umarım yüzümde gözükür. Nasıl yapıldığına gelecek olursak işte parçaları kesiyorsunuz. Olabildiğince yakın kesmeniz lazım. Sonrasında üstündeki tabakayı çıkarıp yüzünüze koyuyorsunuz. Onu da e, suyla ıslatıp yirmi saniye bekletiyorsunuz. Sonra çıkartıyorsunuz. Bu kadar. Taç kullanmaya karar verdim. Çünkü ikizler burcuyum. Siz de benim gibi böyle yeni bir şeylerin paketinden çıkarıp açmayı seviyor musunuz? Yoksa bu fetiş sadece bana mı ait? Sadece merak ettim. Evet, böyle çıkıyor. Bence e, burun üstündeki çizgileri yapmak pek mantıklı değil. Ama sırf görün diye onu en sona bırakacağım. O zaman ilk önce kaşın üstündekilerden başlıyorum. Yakın bir şekilde keseceğim. Ama siz görmüyorsunuz. Şu şekilde kestim. Eğer kaşıma uygun değilse... Oha, şu an kamerada bile gözükmüyor. Bunu yapınca umarım gözükür. Ee, kaşıma aşağı yukarı uyum sağlıyor. O yüzden bunları bir de küçük küçük parçalara ayırmayacağım. Diğer kaşı da keseyim.
Tamam, bu da oldu. Üzerindeki jelatini çıkarıyorum. Şu şekilde yapıştıracağım. Biraz yamuk oldu. Neyse, diğerini de yamuk yapıştırayım <laughs> bari. Umarım güzel olursun. Hiç gözükmeyecek gibi duruyor. Bırak elimi. Bunlar eşit olmadı. Bir saniye, hemen yapışma. Tamamdır bence. Acaba şurayı kaldırsam bozulmamış. Aynen. Şu an daha düzgün oldu. Acaba en son mu ıslatsam? Dayanamayacağım. Şimdi kaseden suyu alıp kaşımın üstündeki kağıda ıslatıyorum. Hı, alttakiler ıslanmasın. Bir saniye. Burada da saç var bu arada. Renkli bir saç. Bugün bayağı değişik bir şeyler yapmayı planlıyorum. Evet. Buraları ıslatıyorum. Kaşımdaki dövmelerin şu anda olduğunu hissedebiliyorum ama çıkarmayacağım. Hepsini aynı anda çıkarmayı düşünüyorum. Şu anda da çilleri kesiyorum. Bakalım çiller nasıl duracak. Çok değişik bir dövme ya. Ama biraz pahalıydı. kırk lira kadar. Yani sonuçta bu yıkayınca gidiyor genellikle. Bir de yüz sürekli yıkaman lazım. Kesinlikle dövme bozulacak. O yüzden kırk lira birazcık pahalı bunun için. Çillerimi de kestim. İlk önce orta kısımdaki çili yapacağım. Sonra geriye kalanları dağıtacağım iki yana. Ya burası ıslandığı için olmayacak. Ama yine de yapmalıyım. Ha, o kadar da büyük olmadı. Hayır ya. Sanki böyle burun bandı yapıştırır gibi. Her tarafım şey... Her tarafım karton oldu. Tamamdır. Şimdi bunları ıslatmam lazım.
Çillerimiz bittiğine göre sırada chokerlarımız var ama hangisini yapacağımı bilmiyorum. Şu kalp, yıldız, o tarz şekilleri de gözlerimin kenarlarına düşünmüştüm. Şimdi choker yapacağım. En az desenli olanı yapmak istiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Aynada bakarken az önce yanlışlıkla kaydırdım ve efsane oluyor. Baya güzel. Keşke sonsuza kadar yüzümde durabilse. Ama duramaz. Choker'ı da böyle yapıştıracağım. Aa, elime yapışma. Umarım aranızda simetri takıntısı olan yoktur. Çünkü burnumdakini ve şu yanağımdakini yamuk yapıştırdım. Ama aramızda. Kamera sürekli kasıyor. Gerçekten çok sinirlendim şu anda. Hemen bir an önce videoyu bitirmek istiyorum. Hih, eyvah, açtım. Tamamdır. Şimdi son olarak e, gözlerimin kenarına iki tane yıldız koymayı düşünüyorum. Hepsinin rengi altın sarısı olduğu için e, griyi seçmeyeceğim. İkisini de altın sarısı seçiyorum. Bakalım E girl olabilecek miyim? Lütfen bari bunu simetrik yapayım. Telefonum kasıyor. Diğer yıldızı kaybettim bir an ya. Evet, son adımı da yapacağım. Artık Özgür birazcık hızlan dediğinizi duyar gibiyim. Hızlı olmaya çalışıyorum. Tamam. Bunları da ıslatıp yavaş yavaş çıkartmaya başlayacağım. Çıkarmaya başlıyorum. <gasps> İnanmıyorum, harika olmuş.
Bu olmamış. Bu olmamış. Bunu geri yapıştıracağım. Hemen. Seni geri yapıştıracağım. Acaba çok beklettim diye mi olmadı? Ya da iyi mi ıslatamadım? Siz olmamışsınız. Beni üzdünüz. Ha şu yüzden olmadı muhtemelen. Yaptım, beklettim. Kurudular, geri yapıştılar bence. Bu tamamen çıktı ve çok güzel. Harika olmuşlar. Bayıldım. İyi ki böyle bir şey almışım. Harika. Hiç kalmadı. Sadece kaşımdakine üzüldüm. O da tam olmadığı için. Ve o da şimdi tam oldu. Çok güzel. Bunlar da olmuş. Bence muhteşem oldu. Şimdi sıra saçları yapmakta. Dövmeleri daha detaylı ışıkla birlikte göstermek istiyorum. Bir küpeyi takamadım. Tamamdır. Şimdi üstümü değiştirdim. Küpelerimi taktım. Ve buradayım. Saçlarımı tarayacağım ve saçlarımın arasına da şunu takacağım. Ay düştü kağıt. Şunu takmayı düşünüyorum. Aslında hiç uyumadı. <laughs> Ama yine de içimde kalmasın diye yapacağım. Tarağımı her yere taşıyorum. Tarağımı görenler diyor ki Özgür tarağın da mı pembe? Evet, her şeyim pembe. Şimdi şöyle ayırırsak şuraya takabilirim. Tamamdır. Bence şu anda çok güzel oldu. Bir de birazcık koyu bir ruj sürersem tam olacak gibime geliyor. Bir ruj aldım ama koyu mu acaba, değil mi?
Güzel bence. Kafamda değişik bir soru var. Şimdi bunların hepsi altın rengi oldu. Ama ben bunu takarsam çok bu tuhaf olur. Bence çok tuhaf olur. O yüzden yapmayacağım. Eğer böyle gümüş renklerinde olsaydı başka tokalarım da vardı. Mesela şöyle. Şunu da takabilirdim. Ama uymayacaktı muhtemelen. O yüzden bu kadar yeterli bence. Evet arkadaşlar, görüntüm son olarak bu şekilde. Sizce cringe mi olmuş yoksa güzel mi olmuş? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Uzun Makarna kanalına geldiğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.